Tamam. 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 Herkes Beylikdüzü'nde mi oturuyor?
Hayır. Sinan Oba.
Sen?
Sinan Oba.
Sinan Oba sen?
Ben Beylikdüzü. Yeşilyurt.
Yeşilyurt'tan geliyorsun. Harika.
Siz yani Yeşilyurt derken ülkeniz.
Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum çünkü buranın belediye başkanıyım.
Ben de Beylikdüzü. Çocuklar sarılıp poz verebilirsiniz.
Tamam. Çocuklar çekiyorum. Tamam.
Öğretmenler arasında konuşuyordu siz geleceksiniz diye.
Öyle mi?
Biz duyduk, çok heyecanlandık. O yüzden hemen heyecanlandık. O gün cumartesi günü gelecektiniz sandık. O yüzden biraz üzüldük ama bugün geldiğiniz için çok sevindik.
Evet. Ya müthişsin.
Bir daha gelecek.
İsterseniz gelirim.
Gelin. Her zaman.
Tamam mı? Hatta şöyle bir gün sohbet edelim, olur mu?
Size yerimiz var.
Tamam, yeriniz var. Vallahi bu davet müthiş ya.
Şu öğretmenim, şu ortaya bir sandalye çekeriz.
<laughs> Tamam.
Çok iyi. Belediye başkanı sandalyesi.
<laughs>
Sandalye üzerine de keçeli kalem yazarız.
Harika.